Mümkün mertebe kısa bir şekilde Kehf suresindeki mağara olayını anlatmak istiyorum. Bilen bilmeyen konuşuyor. Rüveybide de konuşuyor. Kitap yüklü merkep de konuşuyor. Ve akla zarar şeyler söylüyor. Orada laboratuvar var diyor ve o kimseler deney yapmış diyor. Bir tane profesör. Bir tanesi de çıkmış. İşte orada 7 kişiydiler diyor. Dolayısıyla onlar 7 nefs mertebesini temsil ederler diyor tasavvufçu birileri de. Esas itibariyle oradaki kişilerin sayısını sadece Allah'ın bildiği ayetle sabittir. Şunu bilmiyorlar. Bizler ölümü tadacağız, ölmeyeceğiz. Yani sadece bedenlerimiz ölecektir. Biz değil. Bedenlerin üstüne out of order yazılacaktır. Dirildiğimiz yerde bu dünya olmayacaktır. Hani bu kimseler öldü dirildi diyen insanlara söylüyorum. Dirildiğimiz yer dünya değil, ölüm ötesi yaşam alemi olacaktır. Ahirettir. Adamlar uyudular, ölmediler bu kimseler. Bu sebeple uzun yıllar o mağarada onların kulakları üzerine vurduk diyor. Ne demek bu? Algılamalarını dünyaya kapadık, uyuttuk. Ve uyandıklarında ne oldu? Zamanın nasıl göreceli olduğunu, kendi zaman algılarının Allah indinde hiç olduğunu, onun indinde her şeyin yaşanıp bittiğini ve dahi çektikleri sıkıntıların ne kadar aslının boş olduğunu idrak ve müşahede ettiler. Ve zamanının insanlarına ibret ve ders oldular. Onlar uykuda oldukları halde sen onları ayıktırlar sanırdın diyor. Onlar öldü diye bir şey söylemiyor. Onları sağlarına sollarına çevirdik diyor. Ölü olan bir insan sağına soluna dönmez. Onlar uyku halindedirler. Köpekleri de önüne iki kolunu uzatıp yaymıştı diyor. Yani mağaranın hemen önünde bulunuyordu. Onları o halde görseydin arkanı döner uzaklaşırdın. Onların bu durumundan heyecanlanır, ürkerdin demektir. Ölü olan sağına soluna dönmez. Ve dünya hayatında uyanmaz. Bunu bilelim. Evet, işte böylece onları bahsettik diyor ayette. Yani Bais isminin işaret ettiği bir özellik onlarda açığa çıktı. Niye? Aralarında yaşadıklarını sorgulasınlar diye. El-Bais ismi dönüşüm anlamına gelir. Bu dönüşüm ölümden sonra dirilmektir. Aynı zamanda ruhsal uyanış bağlamında da kullanılabilir.
Fiziksel dönüşüm olarak ele alırsak ölü bedenlerin yeniden canlanması, fiziksel bir dönüşüm. Ruhsal olarak ele alırsak kalplerin ve akılların uyanması manevi bir diriliş ve dönüşüm olarak yorumlanır. Bu kişinin tefsir anlayışı ile ilgili bir durumdur. Yani bu anlamda ele alırsak El-Bais ismi sadece biyolojik bir dirilişi değil, aynı zamanda ruhsal, zihinsel dönüşümleri de kapsayan geniş bir anlam yelpazesine sahiptir diyebiliriz. Böylece onlar hakkında bilgilendirdik ki Allah'ın bildiriminin hak olduğunu bilsinler ve o saatin şüphe getirmez olduğunu bilsinler. Yani hak olduğunu, Allah bildirimi ne demek? Bası. Ve o saatin yani ölümün şüphe getirmez olduğunu bilsinler diyor. Sadece o saat derken genelde kıyamet anlaşılır. Halbuki ölüm de kişinin kıyametidir zaten. Zaten ayete dikkat ederseniz kardeşler, vel ba'su ba'del mevt diyor. Yani ne demektir? Ölümden sonra dirilmektir. Ahiret inancının temel taşlarından biri olan yeniden dirilme fikrini özetleyen kelimedir El-Bais ismi burada. Müminun suresinde 15 ve 16'da geçer. Sonra siz bunun ardından mutlaka öleceksiniz. Kıyamet günü mutlaka dirilteceksiniz diye çevrilen bu ayetlerde geçen tübasün fiili El-Bais ismiyle aynı kökten gelir ve dirilteceksiniz olarak kullanılır. Dolayısıyla da Allah Subhanahu ve Teala ölümün hak olduğunu, dünya hayatının boş olduğunu idrak için onları bas aşamasından geçirmiştir. Kehf suresi 45'te de onlara dünya hayatının misalini ver diyor. Dünya hayatının boş olduğunu idrak için olduğunun delili olarak da bu ayeti söyleyebiliriz, hemen sonra geçer. Semadan indirdiğimiz bir su gibidir ki onunla arzın nebatı birbirine karıştı. Derken rüzgarın savurduğu çöp kırıntısı haline geldi. Allah her şeye muktedirdir. Öldürmedi ve diriltmedi. Bunlar beynin ölümü ve akabinde dirilmesiyle oluşan bazı aşamalarıdır. Ve diriliş de ahirette olacaktır. Aynı zamanda orada bir laboratuvar olayı da yoktur. Aynı zamanda onların 7 kişi olduklarına dair elimizde bir delil de yoktur. Aksine Allah Subhanahu ve Teala onların sayısını sadece kendisinin bileceğini bizlere söylüyor. Buna rağmen hala 7 nefs mertebesini temsil eder onlar diyenlere de bunu söylemek ve hatırlatmak isterim.
Evet, ne öldüler ne dirildiler zaten. 25 ve 26. ayetlerde bakarsanız orada kaldılar diyor. Öldüler, dirildiler demiyor kardeşler. Mesela Hac suresinde 7. Ayette ve şüphesiz ki kıyamet saati gelecektir. Bunda şüphe yoktur. Allah kabirlerde olanları diriltecektir diyor. Burada geçen yeb'asu fiili Allah'ın ölüleri diriltmesini ifade eden kelimedir. Yine Yasin suresinin 78 ve 79'unda geçer. Çürümüş kemikleri kim diriltecekmiş? De ki onları ilk defa yaratan diriltecek. Ayetinde diriltme fiili burada da yeb'asu olarak o kökten geliyor. Yine Bakara suresinin 259. ayetinde de var. Allah onu 100 yıl ölü halde tutup sonra diriltti mealindeki ayet. Burada da bas asa, baasa olarak kullanılıyor fiil. Nahl suresi 38'de var. Allah ölen kimseyi diriltmez diye var güçleriyle yemin ettiler. Hayır, bu Allah'a verilmiş gerçek bir sözdür. Fakat insanların çoğu bilmez diyor orada da. Ayeti şöyle baştan bir daha baktığımız zaman kardeşler, gençler zulümden kaçarak bir mağaraya sığınırlar ve Allah onları uzun bir süre uykuya yatırır. Bunun üzerine biz de onların kulaklarını mağarada yıllarca sürecek bir uyku verdik. Kehf suresi 11'de dediği. Ardından da onları uyandırır. Sonra onları uyandırdık ki iki grup kendi aralarında ne kadar kaldıklarını anlayabilsin. Bir sonraki ayette de 12. ayette de bunu söylüyor. Bu uyandırma fiili Kur'an'da geçen baasna fiilidir. Aynı kökten türeyen bu fiil El-Bais ismiyle doğrudan ilişkilidir ve diriltme, harekete geçirme, bilinç kazandırma anlamlarını taşır. Ashab-ı Kehf'in yaşadığı süreç El-Bais isminin farklı boyutlarını yansıtır. Öncelikli olarak fiziksel diriliş. Uzun süreli uykudan sonra uyanmaları bir tür ölümden sonra dirilmeye benzer fakat aynı değildir. Çünkü bağız aşaması ölümden sonra olacaktır. Zihinsel uyanış vardır. Uyandıklarında zaman algıları değişmiştir. Bu da bir bilinç dönüşümüdür. Toplumsal dönüşüme yönden bakarsak da uyandıklarında toplumun değiştiğini fark ederler. Bu da sosyal bir dönüşümün göstergesidir. Bu Ashab-ı Kehf kıssası El-Bais isminin hem zamanı aşan hem de bilinci dönüştüren yönünü çok güçlü biçimde ortaya koyan bir suredir.